Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın son bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar hatırlarsanız öbür videoda Skywars 10. bölüme kadar devam edeceğiz. Sonra Hunger Games falan filan. Ben artık arkadaşlar sözümde durmasını öğrenmeliyim. Abi GTA Vice City için son bölüme arkadaşlar ekmek Kur'an çarptın ki ben dalga geçmiyorum sizinle. Dalga geçmiyorum bakın. Neyse artık. Abi çıldıracağım. Biliyorum arkadaşlar siz de başka başka oyuna istiyorsunuz ama maalesef yani hem de çok kötü oynuyorum. Hem de yani. <coughs> Arkadaşlar ben videoyu durdurup devam edeceğim. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz ve çok kötü bir bug var. Hani eğilme eğilme. Şöyle. Arkadaşlar açıklamada ve yorumlarda mesaj linkimi bulabilirsiniz. Haberiniz olsun burada. Ay Allah kahretsin. Arkadaşlar. Abi ne yapacağım amına koyayım? Ne yapacağım lan? Ya çık gözünü seveyim amına koyayım ya. Ya arkadaşlar neyse ya. Berbat bir bölüm ya. Böyle bir son mu olur ya? Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı unutmayın. Ve tüm videolara like atıp arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın. Kanalım.